Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Floppa ikinin Floppa iki oynuyoruz. Yanımda Umut var.
Merhaba.
Evet. Şimdi öncelikle şuna bir tıklayalım para kazanmak için. Bu Floppa iki bu arada, normal Floppa değil arkadaşlar. Şöyle para kazanalım. Alalım. Arkadaşlar bir sıkıntı, bir sıkıntı oldu. Oyun kasmaya başladı. Oyuna tekrardan girdik şu anda. S- e, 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 kamera arkasında dokuz yüz yirmi para kastık. Arkadaşlar şimdi acıktı, yemek alacağız. Şunu kesiyoruz. Alalım. Şuradan da koyalım. Bir dakika. Hı. Arkadaşlar bu arada susmuştum. Neden bilmiyorum. Şöyle biraz bu şunu mutlu edelim.
Dori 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 dori.
Dori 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 dori. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Dori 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 dori.
Şunları alalım. Acık, acıkmış arkadaşlar. Yemek alalım biraz. Food. Crouch. Şuna on beş. Arkadaşlar e, ç- e, şimdi e, video bitiyor. Arkadaşlar kanalıma e, abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.